Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor.
Ilgın. Ilgın. Nerede bu kız? Akşam olmak üzere her şeyi kaçıracağız. Ay, burada yok. Burada da yok. Burada hiçbir şey yok. Bu evde hiç kimse yaşamıyor sanki. Nerede bu insanlar canım? Hı? Merhaba. Orada kimse var mı? Sanırım sadece rüzgardı. Neyse, artık dönsem iyi olur. Ilgın'ın evde olmadığı... Ah! Hı? Aa!
Güneşin batmasına çok az kaldı. Ama Ilgın hala gelmedi.
Merak etme Alaca. Bu manzara her gün gerçekleşiyor. Bugün kaçırsa bile yarın yeniden geliriz.
Hem zaten Gelincik onu çağırmaya gitti. Her an gelebilirler.
Asıl sorun orada ya. Gelincik kim bilir yolda neye takıldı. Kesin kırmızı elmaların peşine gidip Ilgın'ı unutmuştur.
Sen de gelinciye söylenmek için fırsat kolluyorsun muhtar. Ama aranızdan da su sızmıyor.
Aman yahu! Peşimden ayrılmıyor ki. Yoksa ne işim olur benim gelincikle?
Hadi, hadi. Bence siz çok yakın iki arkadaş oldunuz bile. <laughs>
Bu gelinciğin bir şey becereceği yok. Gidip hem Ilgın'ı hem de onu alıp geleyim.
Gün batımını kaçıracaksın muhtar.
Merak etme, hemen dönerim. Gelincik gibi yavaş mı sandın beni?
<laughs> En iyi arkadaş olmadan manzara seyretmek içine sinmedi tabii.
Seni duydum Karatay.
Eve kadar gittim, kimse yok. Yol boyunca da kimse yoktu. He? Yoksa başka bir yoldan mı manzara tepesine gittiler? Gün batımını bensiz izleyecekler. Bunlar hep senin yüzünden Gelincik. He? Merhaba. Orada biri mi var? Gelincik? Neler oluyor? He?
Her zamanki gibi muhteşem bir manzaraydı. Ama dostlarımız göremedi.
Evet, muhtardan da bir ses çıkmadı.
Aa!
Kastettiğin ses bu muydu?
Kaçın! Fazla vaktimiz yok. Bu tarafa geliyor.
Sakin ol muhtar. Kim geliyor?
Nasıl sakin olayım? Beni yemek istiyor.
Kim? Kurtlar mı? Ya da ayılar mı? Olamaz. Aslanlar mı yoksa?
Karatay, sen bu ormanda hiç aslan gördün mü?
Hayır ama görmemiş olmam burada olmadıkları anlamına gelmez değil mi?
Atışmayı bırakın da beni dinleyin. Bu şey ne kurt, ne ayı, ne de aslan. Bu koca ağızlı karanlıklar avcısı. Ne var? Ne gülüyorsunuz? Komik mi bu şimdi?
Muhtar, sen iyi misin?
Hayır değilim. Çünkü daha önce hiç görülmemiş bir canavar peşimde.
<laughs> Bence gün batımını kaçırdığın için biraz sinirlerin bozulmuş sadece.
Onu gözlerimle gördüm. Kocaman, yüz yuvarlak kulakları, iki tane kocaman boynuzu ve tam iki tane kuyruğu var. Kuyruklarının ikisi de yerde sürünüyordu. Hatta sanki bütün gövdesi yerde sürünüyordu. Bir sağa bir sola gidip blap blap, blap blap diye ağzını açıp kapatıyordu ve ağzı böyle koskocamandı.
Muhtar, böyle bir hayvanı daha önce hiç duymadım. Belki de karanlık... Hı?
Olamaz, geldi işte.
Ne yani? O şey gerçek mi?
Yok canım. Ya gelinciktir ya da bizim haylaz iguana. Ben şimdi bakarım.
Gitme Karatay. Kime diyorum ben?
Merhaba. İguana? Sen misin? Hı?
Hı?
Arkadaşlar, muhtar haklıymış. Kaçın!
Aa!
Ha? Biraz hızlansam hiç fena olmaz.
Alaca, sakin ol benim.
Oh, Doru. Seni o şey sandım. Adı neydi? Kocaman karanlık ağız. Ay.
Aslında muhtarın taktığı isim koca ağızlı karanlıklar avcısıydı. Ne diyorum ben? Bunun ne önemi var ki? Sen iyisin değil mi? Tamam. Sakın yanımdan ayrılma. Bizimkileri bulmamız gerek.
Umarım iyilerdir.
Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. He? Tamam. Muhtarı alt etmek öyle kolay değil. Gel bakalım. Al sana, al sana, al sana.
Muhtar, kafamı daha ne kadar gagalamayı düşünüyorsun?
Karatay, seni şey sanmıştım. Koca ağız.
Tamam, tamam. O şeye verdiğin fazla uzun ismi tekrarlayıp durma istersen.
Niye ki?
Çünkü sanırım şu an bize bakıyor.
Onu fark etmemiş gibi yapsak işe yarar mı?
Denemekten zarar gelmez.
Daha daha nasılsın?
İşe yaramadı. Kaç, kaç!
Aa!
Karatay, muhtar, iyi misiniz?
Kaçın!
Kaçın!
Sanırım cevapları çok netti.
Yaklaşıyor.
Koş Alaca, koş! Ha?
İçinizi karartmak istemem ama sanırım köşeye sıkıştık arkadaşlar.
Hiç fark etmemiştim. Uyardığın için sağ ol muhtar.
Birbirinize laf çarpmayı bırakın da bir çare düşünelim.
Aklına bir şey geliyor mu?
Hayır.
Madem son anlarımız, şunu bilmeni isterim ki haklıydın Karatay.
Evet, biliyordum. Hı? Peki hangi konuda?
Gelinciğin en yakın arkadaşım olduğu konusunda.
Nereye gittiniz? Hey!
Gelincik?
Evet Gelincik.
Şşt! Bir dakika muhtar.
He?
Çıkarın beni buradan.
Gelincik? O şey gelinciyi yakalamış.
Bu kadar yeter. Arkadaşımı rahat bırak.
Geliyoruz gelincik. Dayan.
Yanlış sürüye çattın seni tuhaf şey.
Oh! Sadece havaya kaldırmanız yeterdi. Takla attırmanıza gerek yoktu. Hayır, saatlerdir de peşinizde koşuyorum beni çıkartasınız diye. Böyle olacağını bilsem boşuna uğraşmazdım. Ah.
Bu şey değil mi?
Aa, babamın el arabası. Onu getirdiğiniz için sağ olun arkadaşlar. Aramadığımız yer kalmamıştı. Bugün babama yardım ettiğim için manzara tepesine gelemedim. Ama yarın mutlaka gidelim, olur mu? Şimdilik hoşça kalın.
Küçük bir el arabasını canavar zannettiğimize inanamıyorum.
En iyisi bütün bu olanları unutalım.
Evet, unutalım.
Ben neden bahsettiğinizi bile bilmiyorum canım.
Sessiz cevadimize dönsek iyi olur.
Yine de ona verdiğin isim hiç fena değildi muhtar. Neydi? Koca ağızlı karanlıklar avcısı mıydı? Karanlık ağızlı koca avcı mı?
Karatay!